Selam arkadaşlar. Bugün Burp Suite uygulaması için Firefox ayarlarını göstereceğim. Öncelikle Firefox'umuzu açalım. Şimdi buradan ayarlar bölümüne giriyoruz. Bu arama bölümüne A yazalım. Eğer İngilizce kullanıyorsanız network yazacaksınız. Şu bakalım A ayarları. A ayarlarında siz vekil sunucusu yok şeklindedir muhtemelen. El ile ayarla diyeceksiniz. Buradan size boştur. Bunu 120.0.0.1 diyeceksiniz. Bunların hepsi aynı şekilde. Bunu, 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 bunu. Port kısmına 8080 portunu kullanacağız. Hepsine gireceksiniz portları. Ve şu mavi tiki unutmayın. Burayı seçeceksiniz. Seçili olsun. Tam bu direkt bu sayfayı kopyala yapıştır yapın, işte aynısını koyacaksınız. Bundan sonra tamam diyorsunuz. Sonradan Burp Suite uygulamamızı açalım. Buradan next diyelim. Start diyelim. Bir başlasın. Tamam, buradan proxy bölümüne girelim. Buradan Options bölümüne girelim. Bakın yaptığımız ayarlar aynısı burada. 120.0.01 portta 8080. Tamam. Şimdi biz sertifika yüklememiz gerekli. Bunu Firefox'a göndermek için. Buradan tıklıyoruz. Import sertifika. Buradan da en baştakine der formatında export kısmından ilerle diyoruz. Buradan nereye yükleyeceğim diyor. Masa üstünde. Bunun ismini de A diye rastgele bir şey koyalım. Nokta der. Nokta der uzantısını siz koymanız lazım. Nokta der uzantısı o otomatik olarak koymuyor. Nokta der koymanız lazım. Save diyoruz. Next diyoruz. Tamam. Başarılı bir şekilde olmuş. Şimdi bu masa üstünde koyduğum sertifikayı Firefox'a göndermemiz lazım ki birlikte çalışabilsinler. Gizlilik ve güvenlik kısmına girdiniz. En aşağılarda evet sertifika. Sertifikaları göster. Buradan masa üstüne gönderdiğimiz şeyi içeri aktaracağız. Masa üstündeyiz. Seçtik. Aç dedik. Ben önceden kurduğum için bu çıktı. Sizde bu çıkmayacaktır. Ben zaten bir sertifika var. Sizin işlem bu kadar. Sizde bu çıkmayacaktı zaten. Önceden yaptığım için çıktı. Tamam diyorsunuz. İşlemimiz bu kadar. Hayırlı olsun. İkisi kurulmuştur. Bu kadar. Sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.